Selam arkadaşlar. Bugün sizinle motosiklet üzerinde değil ama bilgisayar üzerinde e, bir işler yapacağız. Farklı bir işlem. E, nedir? Şimdi bu ekranda gördüğünüz benim ses kayıt cihazım. E, malum videoları çekerken e, kamerayı şuraya öne bağlıyorum. Hani şu anda kamera yok ama sesi ayrı kaydediyorum. Çünkü kamera tabii yolun seslerini falan da aldığı için e, yani pek bir işe yaramıyor. Hani bir de içeride konuşmam sesi kask içi sonuçta bir kamera, şey, e, mikrofon sistemi düzenledik. O yüzden şu da işte kameradan e, ses kayıt cihazına gelen e, jack. Dolayısıyla bu şekilde ses kaydediyorum ama şimdi bu Çin malı bir alet. Yani bugüne kadar da işimi gördü ama ya bir iki kere özellikle sıcakta şey yaptı böyle bir e, sadece cızırdama ve hani hiç ses kaydedemedi. Dolayısıyla da kullanamadım. Hani o videoları da kullanamadım. Ben de tutmuş aslında bir ses kayıt cihazı almıştım. Ee, Olympus marka. Olympus güvendiğim markalar. Hani fotoğraf e, makinelerini de çok beğenirim. E, dolayısıyla hani markaya güvendiğim için Olympus marka aldım. Ee, ve aslında onda da kayda başlamıştım ama o çok daha uzundu böyle bundan baya baya uzun. Ve şimdi bakın ben bunları nasıl tutturuyorum. Şöyle şu üç M'in e, bu cırt cırtıyla tutturuyorum buraya. Şimdi bu tabii ufak hafif bir şey olduğu için bu burada oluyor ama onu da öyle tutturmuştum. E, fakat arkası da böyle farklı bir şekil olduğu için ve biraz fazla büyük olduğu için o çok rüzgarlı bir havada uçtu arkadaşlar. <laughs> Ses kayıt cihazım gitti ve böyle bir ana yolda böyle bayağı böyle bir köprü gibi bir şeyin üstünden uçtu gitti. Yani elde etmem imkansızdı. Sonra buna tekrar geri döndük tabii ama e, şimdi yeni bir cihaz aldım. Aslında bu kaydı onunla yapıyorum. O da Sony'nin e, ses kayıt cihazı. Bunu bağlayacağım ama bu da evet uzun. Yani yine aynı korkuyu yaşıyorum aslında. Bunu bağlayacağım. Ee, ve bakın bunun arkasında da şöyle bir hani kademe var. Tamam. Ee, yani bu da e, bağlamayı biraz zorlaştırıyor bu şekilde. Ama e, ben ne yapacağım? Bu videoda ne yapacağız? Bir parça tasarlayacağım. Zaten bu kask hani burası böyle meyilli falan ya, onu da hesaba katarak bir parça tasarlayacağım üç boyutlu. Sonra bunu üç D printer'da basacağım. Ve e, buraya o parçayı bağlayacağım. Bunu da o parçaya geçireceğim. Böylece hani parçanın tabii şimdi altı böyle buna düz şey olduğu için nasıl diyeyim, e, uygun yapıda olacağı için yine bu üç M print şeyle üç M'in bu cırt cırtıyla bağlayacağım ama bir de yapıştırırım da üstüne. Yani o sağlam olur. E, bu telefon şey, yani ses kaydedici de ona böyle geçirerek takarsam hani şimdi modelde de görürsünüz. Sanki şey bir derdim kalmazmış gibi geliyor bana. E, deneyelim bakalım nasıl bir şey olacak. Görelim nasıl bir sonuç elde edeceğiz.
Evet arkadaşlar, bahsettiğim aslında ekipman şu şekilde bir şey olacak. Bunu üç boyutlu olarak burada tasarladım. Bu bir tutucu. Şurada şu gördüğünüz kaskın aslında eğimine göre yaptım bunu. Şuradan şuraya altı milimetrelik bir şey. Ne denir? Eğim farkı. yüz on sekiz milimetre boyunda olacak parçam. Şurada bir jack girişi. Peki bunu şöyle aslında şeyi de tasarladım. Ne denir? Ses kayıt cihazını yani şöyle bir ölçerek bir kumpas var elimde. Kumpasla ölçerek şöyle tasarladım. Yani niyetim şunu kaska bağlamak. Şu ses ölçüm cihazını da içine sokmak. Birazcık da böyle hani plastik bu parça. A B S'den basacağım üç boyutlu printer'dan. Sıkı geçecek biraz. Zaten şuraya da jack'ı sokacağım. Ses jack'ı şu. Dolayısıyla onun deliğini açtım. Jack'ı sokunca aslında jack da onu bir kitleme görevi görecek. Belki şuraya da bir tane şöyle ufak o gösterdiğim üç M'in cırt cırtından hani bir tane şu karşıda şöyle ufak bir şey yaparım. Hani bir garanti emniyet olsun diye de bir şey yapabilirim. Ee, veyahut da şuraya belki bir daha sonra bir şey atabilirim kenara ama gerek olacağını sanmıyorum. Ya bu benim işimi çözecektir. Çünkü şu karşıdan gelen rüzgar sebebiyle bu aslında buradan ayrılıyordu ama bununla mümkün olmayacak. E şurada şöyle komple yüzeyi zaten üç M cırtıyla ka-, kaplayacağım. E, kaskınkinde. Bir de üstüne onu bir de yapıştırırım da yani. Yani dolayısıyla bu gayet sağlam olur. Bunu ne yapacağız? Şu şekilde üç D printer'da üreteceğiz. Bunu basacağız A B S'den. Şu şekilde sıfır nokta beş milimetre, sıfır nokta beş milimetre inecek aşağıya ve bu, e, iki saat sürecek. E, dolayısıyla iki saat içinde basmış olacağız. E, basar bakalım, şey yaparız. Bunu yarın basacağım. E, bastıktan sonra da beraber monte eder. Bir sonucu da test etme şansımız olur. Evet, o zaman baskı sonrası görüşürüz. Evet, şekil çıkmaya başladı. Jack deliğinde bitirmiş. Gayet de temiz yapmış. Birazcık orada zorlanmasını bekliyorum. Ters açıya geldiği için ama yok, sıkıntı yapmamış. Evet. Vallahi az da bir zamanı kaldı. yüzde seksen beşi bitmiş. İyi. Evet, parçamız bitti. Şöyle bakıyoruz. Gayet temiz. Bakalım olacak mı?
Evet. Şimdi şuraya bir tane koydum cırttan. Bir tane de şunun altına koydum ki şöyle koyduğumda her ihtimal bu kalkmayı bir önlesin. Şurada şöyle boydan boya bir tane yapıştırdım. Şimdi burada tabii kocaman bir alan. Hani bu sağlam oldu bayağı. Tam karşısında da az vardı. Hani şurada onların yanına ekledim böyle bir sürü. Onu da böyle boylu boyuna buna yetecek kadar yaptım. Şöyle. Yani kocaman bir alan bunu tutuyor olacak. Dolayısıyla sağlam olacak. Hatta belki bununla bunun arasında bir yapıştırıcı da sürebilirim. Çünkü bunu sürekli çıkartmayı düşünmüyorum. Ama şimdi yapmayacağım. Çünkü bunu bir boyarım belki. Yani fırçayla, bir akrilik boyayla, akrilik boyayla boyarım. Şunun rengine uyacak şekilde siyah olur muhtemelen. Ee, ama şimdilik şöyle mesela bak. Evet. Şimdi bak çıkmıyor artık, tamam. Sonra bunu da bunu da şuraya bir kere şöyle bir aynen. Hı. Allah. Oturttuk sağlamca. Hı. Görüyor musun? Kaskı taşıyor arkadaşlar. Bu kadar sağlam oldu yani. Daha içine yapıştırdım ne bir şey. Kendi çırtı yapıyor bunu. Bakın. Bak görüyor musun? Hayır bir de sallıyorum böyle. Bakın burada dinamiklikler var ve titriyor. Hop. Yok arkadaşlar sağlam. Bunu şeye gerek yok, anlaşıldı. Yapıştırmaya gerek yok. Bu böyle olur. Şuradan da aynen. Şöyle hop mikrofonda taktık mı cihazımız hazır. Evet. Gayet şey oldu. Sağlam oldu. Evet. Buradan hayatta düşmez. Evet, güzel. Dediğim gibi bir tek boyayacağım sadece. Siyah boyarım muhtemelen. Ama onun haricinde sağlamlık böyle yani. <laughs> Görüyor musun? Evet, güzel. O zaman işimiz görüldü. Artık bundan sonra videoları çekerken sesi buna kaydederim. Böylece her şeyi garanti altına almış oluruz. Güzel.
Peki, beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için daha doğrusu teşekkürler. Bu sefer böyle bir video oldu. Ee, hazırlık videosu. Daha başka bir ekipmanlar yaparsam onların da videolarını paylaşırım. Fikirleriniz olursa yazarsanız hani e, ilgilenirim belki. E, ilginç fikirler olursa onları da üretirim. Böyle şimdilik bunu yaptık. İşimizi görecek. Teşekkürler arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.